Servisten gelen Cadence tx64 tüketici hakem heyetine verdiğim, kazandığım 2 adet ürün yerine 1 adet ürün gelmiştir. Şu an kutu açılımı yapacağım. Faturada belirtildiği gibi Cadence tx64 bir adet göndermiştir. Kargodan teslim aldım. Şimdi kutu açılımını yapıyoruz. Hoparlör çift olarak alınıyor. Tek olarak geliyor. Satın aldığım firmadan çift aldım. Servis bana faturada bir adet belirtildiğini, biz de bir adet gönderdiğimizi söylüyor. İkinci ürünün, diğer ürünün ikinci çiftinin faturasını istiyor. Ben de öyle bir şey olmadığını, iki ürün de aynı faturada olduğunu söylüyorum. Satın alırken de bir çift olarak satın alınıyor bu ürün. Arabaya tek hoparlör takmıyorsunuz. Çift hoparlör takıyorsunuz. Sağlı sollu. Tek ürün satılmıyor zaten bu şekilde. Çift olarak satılıyor. Tüketici hakem heyetinde belirtilen fatura bedeli şu an <clears throat> fatura bedel olarak gelmiyor. Tek olarak ürün geliyor bana. Yani bir tane kutu var şu an burada. Bunun içerisinde bir tane ürün var. Zaten faturada belirtmişler bir tane ürün diye. Telefonda arıyorum. İki tane ürün gönderiyorum. Bana bir tane ürün gönderiyorlar. Neymiş? İkinci gönderdiğim ürün faturayla alakası yokmuş. Ürünü sıfır mı gönderdiler, göndermediler mi onu bilmiyorum. Şimdi bakıp göreceğiz. Tamir edildi.
Ben abdest alacağım da gel bana dök.
Ürünün açılımını yaptık. Şöyle bakıyoruz. Üründe herhangi bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Kutudan bir tane ürün çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu kadar.